Herkese merhabalar. Porselen ve bambunun uyumuyla sizlere bir kahvaltı takımı hazırlamak istedik. Görmüş olduğunuz Arrow Pure serisinden servis tabaklarımız, porselen bambu altlıklı çay takımımız, orta sunumluk olarak kullanabileceğiniz kayık tabaklar, reçelliklerimiz bu şekilde yaprak şeklinde. Biz altına bambu sunumluk kullandık. Siz istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Isıya dayanıklı, ister yumurta ister menemen yapabileceğiniz kayık sunumluk tabağımız. Görmüş olduğunuz reçelliklerimiz veya kahvaltılık olarak kullanabileceğiniz ürünlerimiz. Yağlık sirkelik çeşitimiz. Bu şekilde bir ekmeklik uydurmak istedik. Görmüş olduğunuz ürünlerin hepsi adet olarak satılmaktadır. Siz istediğiniz gibi set yapabilirsiniz. Bu ürünlerimizin hepsi bütün Aksu A V M mağazalarında mevcuttur. Hepinize iyi günler diliyorum.